Herkese günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, sabah sabah şimdi uyandık. Kapının çalmasıyla uyandık. Kargo geldi yine. Canım. Canım. Heh, iyi. İzle bebeğim sen. Ne izliyorsun ömrüm? Teyzeyi mi izliyorsun aşkım sen? Nigar teyzeni mi izliyorsun ömrüm? Tamam, uzan sen. Sen ne kadar yakışıklı oldun, kurban oldum. Tamam sen uzan. Sen uzan, anne sana kıyafet hazırlasın, geleceğim, tamam mı? Dün Sezgin'im aldı ıslak mendili, sıktı üzerine. Islak mendille üstünü ıslattı. Biz de böyle astık. Gene giydiririz diye. Şimdi ben niye ayaklandım? Ben ayaklandım çünkü Sezgin'imle annem bugün fizik tedavi ve rehabilitasyona gidecek. O yüzden onun üst başını hazırlayacağım. Bunlar yedek kıyafetleri, önlükleri. Burada bezi falan var, ıslak mendil. Şimdi ben giderken giyeceği kıyafeti hazırlayacağım. Geleceğim anneciğim, bekle ömrüm. Bekle ömrüm, geleceğim. Şimdi hangi kıyafeti giysin? Şunları giysin. Şunları giysin. Hava zaten hem soğuk, serin, sabahleyin gittiği için. Şunları mı giyse acaba? Yoksa daha mı ince giydirsem? Ay, kararsız kaldım, bilmiyorum. Ne giydirsem? Can, ne oldu ömrüm? Niye kalktın ömrüm? Anam, abi Sezgin'in oyuncağını öyle yapılı koymuş. Her biri başka yerdeydi. Ha bak, topun da burada ömrüm. Dur anne, yavaş çekilsin. Al bakalım. Gene mi çıkardın hepsini? Hı. Şimdi Sezgin'imin kıyafetleri. Şu mavileri mi giydirsem acaba? Şu maviler de olur. Çünkü şu kurumun içi çok sıcak oluyor. Şu mavileri giysin o zaman. Şunları daha kış aylarında giyer. Bunlar daha kalın, içi böyle yünlü gibi. Şunu da giyer. Yeni aldığımız şunu. Evet. Şimdi sadece atlet ve iç çamaşırı ayarlayacağım. Çorap ayarlayacağım. Oğluşumu hazırlayacak annem gelince. Ben böyle yapıyorum. Kıyafetlerini hazırlıyorum. Annem geldiğinde giydiriyor.
Can. Orada ne varmış ömrüm? Heh. Sezgin'im diğer parçalarını da taksana ömrüm. Sezgin. Heh, aferin sana. Diğer parçası bak yerdekini de al Sezgin. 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 Sezgin'im. Sezgin'im. Ömrüm yerdekini de al. Tamam, yerdeki parçayı da al, anne sana yapacak. Sezgin'im. Yerdeki parçayı da al ömrüm. Aa, dinlemek istemiyor beni bu sabah. He ömrüm? Oy, oy senin akıllı can. Gel anne sana yapsın. Bana ver anne sana yapsın. Ver anne sana yapsın. Ver aşkım benim akıllı yavrum. Yerdekini de al. Yerdekini de al anne yapsın. Yerdekini de al. Tamam. Topu verdin. Tamam. Diğerini de ver anneciğim. Diğerini de ver. Sezgin diğerini de ver. Tamam getir. Al aşkım. Al. Annesine sonradan bu parçayı da verdi. Hoppa. Al bakalım. Sana doğru çevirelim de top sana doğru gelsin. Heh. Koy aşkım koy. Ana! <laughs> Canımın içi benim. Can. Gel hadi gel yatakta oyna. Olur mu? Gel anneciğinin yanına. Gel aşkım. Gel yanıma. Gel bebeğim. Ya siz ne yapıyorsunuz? Sen burada ne yapıyorsun Emre? He? Oyuncaklarını döktün mü? He? Annik sen ne yapıyorsun orada?
Ömrüne senin dua ediyorum. Allah'ım kızım ne zaman mutfağa geçecek diye.
<laughs>
On gözüyle bekliyorum yani. Evet.
Ya ışık çok kötü. Dur şurayı da açalım mı? Ha sen yemek yapıyorsun. Ha böreğin içine hazırlıyorsun.
Aynen öyle. Hamuru da evden yoğurdum getirdim.
Aa hani nerede?
Ha, şimdi.
Bunlar da dün kaynattığı şeyler. Reçel.
Şimdi onları da bir kaynasın dolduracağım kavanozlara.
Anne yarım saatiniz kaldı. Hangi birini yetiştireceksin tabii.
Aa.
Sen bence reçeli sonraya bırak.
Aa. Ha?
Reçeli sonraya bırak.
Aa, hamurum da hazır.
Oo.
Hamurum da hazır. Bunu böyle koyuyorum. Burada duracak.
Hadi gel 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 aşkım gel. Gel bebeğim gel. Tamam vereceğim. Bak tam dedim ki sebzeler doğranır, videoya çekerim. Can. Can ömrüm can. Bak. Bak neler neler yapmış bak. Sakın el atmayasın, sıcaktır. Gel yanımda dur, vereceğim ömrüm. Tamam vereceğim.
Bak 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 al al al.
Oo, böreğin içi hazır.
Al.
Şey kızarıyor.
Otur buraya, buraya otura gidiyorsan.
İlle benim telefonumu istiyor. Tamam hadi gel. Heh, reçelleri de böyle bir kaynattı. Tamam sonra çekerim. Hadi gel gidelim madem. Hadi gel. Tamam. Tamam tamam gel gidelim hadi. Sonra çekeceğim. Gel. Şimdi alabildim elinden. Nihayet alabildim elinden. Haba haba yapma. Hadi hazırlan yürü. Bak.
Hadi gel. Gel aşkım gel. Gel körpem. Bak nereye gidiyoruz?
Kadın topluyor, bu dağıtıyor. Kadın topluyor.
Aa şey geldi he. Ana gel gel gel. Baba gelmiş, o arabaya bineceğiz. Hadi kurban olayım. Hadi.
Hayır okula gidecek, okula nenesi. Tabii servis geliyor.
Aa. Hadi gel. Gel dördün olsun anne.
Öyle bak. <laughs> Öyle deyince.
Gel kurban olurum senin boyuna posuna gel.
<laughs>
Ay, ay, ay. Ben çocuğum öğrencidir, öğrenci. Ana benim, ana koca dana.
Anne kaldırma, anne kaldırma.
Ana koca dana. Bir de direniyor kız. Hadi motora binelim, benim motora gidelim. Hadi bineyim sen. Bugün hava sıcak. Mont şalvar giydirmeyeceğiz.
Ya öyle öyle anne, şey de sıcak oluyor.
Hadi aşkım. Hadi kurban olurum sana.
Kurum da sıcak oluyor.
Hadi bugün kızlar bakacak diyecek. Ana Sezgin ne yakışıklı olmuş. Evet. Hadi anneye de bay bay yap.
Bay bay öleyim sana. Hadi.
Hadi gidiyoruz. Bırak onları. Onları bırak, dördün olsun. Hadi saldırma her yere şimdi. Hadi çantanı al, çantanı.
Hadi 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 hadi.
<laughs>
<laughs>
Hadi çantanı da al. Çantamızı da alıyoruz. Aygazı kapattık. Hadi.
Islak mendil aldın mı anne? Hayır aşkım kaçma.
Gel. Görüyor musun sen? Bak ele beni kandırmak yok.
Kendine kalsa ele de kaçır ki. Bak bak. Buraya gel dedim. Buraya gel. <laughs> Ben seni yaradan ölürüm. Seni yaradan ölürüm. Ömrüm. Çok tatlısın, çok tatlısın.
Yok ıslak mendil yokmuş.
<laughs>
Koy buraya. Hadi gidiyoruz dördün olsun. Ben gidiyorum, sen kal o zaman. O zaman sen kal.
Kaçma, kaçma hadi.
Gel.
Yavaş.
Gel aşkım, gel körpem. Gel gel gel. Hadi bak gitme.
Tamam onlar senin değil aşkım. İner misin?
Gel.
Onlar senin değil.
Gel.
İn bebeğim, in.
Hadi. Gel.
İn anneciğim, yavaşça in.
Gel.
Anne hemen dibinde inseydin ya düşme şeyi olan da.
Ben buradayım.
Heh.
Canım, canım, canım. Gidelim hadi gidelim. Çabuk gidelim hadi. Hadi gidelim.
Aa dur ben bakayım servis gelmiş mi? Hadi sen git hemen ayakkabılarını giyin.
Hadi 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 gel.
Çabuk.
Yok yok.
Eyvah yok öyle demiyorum ben. Tamam tamam hadi git. Hadi anneciğim hadi yavrum.
Bekleyin araba.
Geldi araba bak.
Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk.
Kaldırma anne. Acele etme anne, beklerler. Acele etme. Acele etme.
Hadi hadi aşkım. Hadi aşkım. Hiç bekletmeyi de sevmiyorum.
Tamam acele etme. Ben de sana benzemişim. Ama etme acele.
Kızlarım kafasında yapmışlar gene. Evet. Evet. Evet aşkım.
Bak gene de seviyor okulu bak, şey yapmıyor öyle. Acaba bir şansını yok deniyor ama gene de okulunu seviyor. Haydi bakalım, Allah'a emanet. Anneciğim bugün geldi erkenden, her şeyi koştur koştur yetiştirdi gene. Reçeller böyle oldu. Yoğurt çıkarmış Sezgin'ime ılısın diye. Ondan sonra burada da böreğin iç harcı var. O börek yapacak, çok da güzel kokuyor. Şimdi ben de hazır. Aa, annem telefonu unutmuş bak. Ay aceleden çıktı, telefonu unutmuş. Ben de şimdi hazır Sezgin'im yokken
Evlidir yani, inkar ediyorlar. Benim arama amacım.
<clears throat> alalım. Kargomuzu açalım. Rahat rahat. Öncelikle Selim'im için çoğun, yani büyük şeyle Selim'im için aldığımız ama bizim de çok severek oynadığımız bir oyuncağı açacağım. Çok seviyorum bu oyuncağı. Ben daha bekarken bundan yıllar önce bunun ilk çıkan klasiğini almıştım. Böyle daha kare bir kutudaydı. Biz yeni evlendiğimizde falan çok severek oynadık. Sonra onu bir arkadaş ortamına götürmüştük. Orada parçaları falan kayboldu. Öylelikle o öyle çöp oldu.
Uzun zamandır istiyorduk bunu. Çok uzun zamandır istiyorduk. Bu indirimlerden, hani Trendyol'da 3 saatte bir indirimlerden bayağı 80 lira indirimli aldım. Bayağı güzel denk getirdim. Selim'e sürpriz yapmak istiyordum. Çünkü o uzun zamandır istediği bir oyundu. Sürpriz yapmak istiyordum ama ben tam böyle telefonda gezinirken yanıma gelip uzanmıştı. Görmüştü bunlara baktığımı. O yüzden alacağımı anladı. Ben de söyledim sipariş verdim diye. Bunun başka bir serisi de var bizde. Başka bir kutusu da var. Ama klasik olan şu. Çok daha güzel hepsinden. Diğeri de dolabın üstünde diğer kutu. Onun da bir iki parçası kayboldu. Sezgin'in eline geçmişti. Bunu şimdi Sezgin'i uyuttukça falan o şekilde oynarız. Ya da Sezgin babasıyla odada olur. <laughs> Ya bu bir o kadar anılarımız var ki bu oyunla alakalı. Diyorum ya, ilk serilerinden böyle kare bir kutuydu bu. <laughs> Çok oynardık. Yeni evlendiğimde çok oynardık. Eşimin yeğenleri de gelirdi. Çok seviyorum o oyunu. Ayrı bir anısı var bende. O yüzden onu da almış oldum oğluşuma. Hep beraber vakit geçirmek için çok güzel. Abimin oğlanlar gelir. Ondan sonra ben de sevdiğim için oynarız. Evet, poşetlerinden çıkartayım hepsini. Poşetlerin hepsini çıkardım. Poşet sesi olmasın diye. Çorap aldım Selim'ime. Şöyle bu mobil uygulamasında LC Waikiki'nin mobil uygulamasında çark çeviriyorsunuz. Ondan sonra kod kullanıyorsunuz falan. Bayağı indirime denk getirdim. İndirimle aldım bunları da yine. Selim'ime şöyle çoraplar aldım. Böyle şöyle deseni var. Şöyle deseni var. Selim'ime böyle koyu renk çoraplar aldım. Sonra bunu Sezgin'ime aldım. Yine şu renklerde. <laughs> Yavrularım benim. Bunu da yine Sezgin'ime aldım. Annem diyor ki çorap kaynıyor, çorap niye almadın diye de çorap çok lazım oluyor. Şöyle desenlerde lacivertli, grili. Bunların hepsini tek tek şimdi koyarım. Burada çocuklara hem Selim'e hem Sezgin'e şöyle altlar aldım. İç çamaşırları. Şimdi bu Sezgin'imin takımı. Bu üstü böyle. Sarı renk çok yakışır diye düşündüm. Böyle seçtim aldım. Çok da tatlıymış. Böyle kapşonlu.
Böyle. Takım aldım yine hepsini. Bu da altı. Böyle cep detaylı. Ben her zaman şöyle ayaklarının böyle paçalı alırım ki hani büyük olsa da belli olmuyor, birazcık büyük olsa da her zaman bir yaş büyük kıyafetler alıyorum. Seneye de giyebilsin diye. Öyle. Sezginimin. Ondan sonra bu da yine Sezginimin. Çok da güzel indirimli aldım. Sevdiğim bir alışveriş oldu. Hani mesela bazen ihtiyaçtan zorunlu alınca insan o parayı, fazla parayı veriyorsun. Ama bu sefer indirimli aldığım için çok mutluyum. <laughs> Bu üstü böyle Sezginimin gene yine takım aldım. Bu da altı. Şöyle. Şimdi öyle renkler alıyorum ki mesela daha önce de aldığım takımlarda bunu başka bir üstle, bunu başka bir altla da kombinleyebilirim. Mesela bunu gri ile giydirebilirim. Öyle de iyi oluyor. Bunun kumaşı ince, daha ince. Diğerinin biraz daha kalın. Sonra Selim'ime böyle alt aldım. Ben genelde hepsi çocukları eşortmanla büyütüyorum. Eşortman giydiriyorum. Daha rahat ettiklerini düşünüyorum. Hatta Selim mesela düğün falan oluyor. Kot giydirdiğim zaman rahatsız oluyor çocuk. Alışmış <laughs> eşortmanlara. Ne bileyim daha rahat geliyor bana. Mesela Sezgin'e de hiçbir zaman kot giydirmedim. Hiç giymişliği yoktur Sezgin'in kot. Hiç. Hep eşortman. <laughs> Böyle lacivert renginde alt. Bir tane de üst aldım Selim'ime. Yine böyle açık mavi incecik bir yapısı var. Bunu böyle akşamları yatarken de giyebilir, dışarıda giyebilir. Bir takım Selim'ime. Sonra şu da çok hoşuma gitti. Sezgin'ime bu polarlı takımdan almadım. Bedeni yoktu. Ama Selim'ime aldım. Şöyle polar tamamen. Şöyle şurada cırtlı cep detayı var. Şöyle kapşonlu polar. Bu sıcacık tutar onu. Bunun bir de alt takımı var. Alt eşofmanı var. Bu da yine polar. Çok güzel. Sıcacık. Şu artık Ocak ayında falan çok soğuk olur hava ve o zamanları giyebilir. Çok hoşuma giderek aldım bu takımı da. Böyle çocuklarıma alışveriş böyle. Şunu da açalım mı? Hatta poşetini. Şöyle içeriği.
Şurada paralar var. Paralar. Ondan sonra burada zar geldiği zaman sürpriz şeyler var. Ne çıkacak mesela? İpoteği kaldırmak için 55. Ya oyunun mantığı şu. Şu büyük bir böyle açılıyor. Böyle zar atıp geziyorsunuz. Klasik oyunları bilirsiniz. Şunlar evler, oteller. <laughs> Şunlar da piyonlar. Bunlarla oynuyorsunuz. Bunları götürüyorsunuz. Oynarken gene çekerim de. Oyunun mantığı şu. Zar atıp işte evinize arsalar alıyorsunuz önce. Ondan sonra zar atıp ev, oteller yapıyorsunuz. Çok severek oynadığım bir oyun bu benim. Çok seviyorum. Diyorum ya, bana eski anılarımı da hatırlattığı için. Hatta bunun diğer Monopoly oyunumuzda bundan parçalar ekleyip o oyunu da oynayabiliriz. Dediğim gibi çocuklarla çok güzel vakit geçirmelik bir oyun. Şimdi ben şu çorapları tek tek açayım. Ondan sonra bunları tek tek güzelce şey yapayım, yerleştireyim. Üstleri yıkamam. Ama belki yıkayabilirim, bilmiyorum. Kokuyor böyle, sentetik kokuyor. Yıkarım büyük ihtimalle. Hatta onu sepetin içine ayarlayayım. Anneciğim gelince çamaşıra atsın. Şimdi ben bunları yerleştireyim güzelce. Ondan sonra uzanacağım. Annem kahvaltı bir şey hazırlama dedi. Ben gelince hazırlarım dedi. O yüzden bir şey hazırlamayacağım. Zaten yemek falan yeriz. Yemekler var akşamdan kalan. Ama çay demlerim. Hemen yemekleri çıkartır, ısıtır, yeriz annem geldi.
Git salona yat, getireceğim. Allah'ım ya Rabbim geldi. Bir karmaşıklık, bir şeylik, burada bir kıyamet koptu <laughs> mutfakta.
Gel.
<laughs> Selim geldi öğlene, tost yaptım ona 2 tane. Anneciğim de canı tost istedi. Ben dolma biber yiyeceğim.
Dur aşkım, dur yavrum.
Ne ömrüm gel. Benim telefonumu istiyor. Tamam.
Dur aşkım.
Gel.
Ben de.
Çayı demledim. Hazır şimdi. Tostlar olsun. Hadi gel tamam. Gel hadi yat, vereceğim. Gel ömrüm yat.
Emine komanda elinden sakla.
Alacağım elinden. Yemek yedirmeye uğraştık. Yok. Yemek istemiyor. Vuruyor kaşığa, tabağa. Neyse bir hengamede Selim de tost yaptım. O da gitti. Söylemiş miydim ya? Tamam ömrüm. Uzan oraya vereceğim. <clears throat> Şunu kaldırayım da. Tamam. Geliyorum.
Heh, vereceğim telefonu hadi. Tamam hadi. <laughs> Seni yerim, seni yerim. Anneciğim börek yapımına başlamış. Keşke haber verseydin anne, çekseydim. Gerçi sen Sezgin'e bak dedin he mi?
Evet.
Ben rahat rahat iş yapayım. <laughs>
Allah Sezgin'le iş ne kadar yapılırsa.
Durmuyor durmuyor, hiç durmuyor.
Çünkü
Şimdi herhalde küçük küçük bezeler yaptın anne. Arasına yağ sürerek üst üste koyup açtın. Şimdi arasına şu sabah yaptığı kıymalı pırasa. Oo. Oo. Geçen sen poğaça yaptın ya anne, onu gene istemişler. Tarifini istiyorlar bu sefer. Tarifli yapalım bir gün onu. Onların tadını ben de çok beğendim. Çok olmuş anne sanki, değil mi iç harcı?
ne?
İç harcı.
Yok canım, neresi?
İyi midir?
10 yufka altta, 5 yufka altında dur, 5 de üstüne.
Tamam canım. Oh mis gibi, yanına da mercimek çorbası yaptı. O şimdi blenderdan geçecek. Evet. Sezgin'imi daha yeni sakinleştirdim, yatırdım.
Çok uzun sürmez, sevinme.
<laughs> Ses yapmayalım da gelmesin.
Çocuğum anladı burada beni istemiyorlar diye.
<laughs> Bunu da açacak, sonra üstüne kat. Şurada içine yağ koymuş. Ben uzanıyordum, dinleniyordum. Yerler şıp şıp yapışıyor, sinir oluyorum bu sese. Selim arkadaşlarıyla dışarı çıktı. Hava çok güzel. Hava çok güzel. Karşıda da inşaat yapıyorlar ya. Ev yapıyorlar herhalde şurada. Yolun kenarında. Ev yapıyorlar herhalde. Yat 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 yat, uzandım, izliyorum, ne bileyim video izliyorum, bir şeyler izliyorum. Şimdi Esra başlayacak. Geçeceğim şeye. Dur görünmeyeyim şuna. Oh, bu var ya, bu nasıl çıtır çıtır olur biliyor musun anne?
Hı.
Çıtı çıtı olur. Ben cennet hurması yiyeyim. Dün 3-4 tane yedim. <laughs> Şimdi gene yiyeyim, çok güzel tatları.
Ne?
Anneciğimin böreği oldu. Mis gibi. Oh oh oh. Çıtır çıtır. Şimdi annem sütleri dağıtmaya gitti. <clears throat> Savo işten geldi. Böyle kıyma aldı. Ben de bunları böyle yemeklik yemeklik Sezgin'in çorbalarını yapmak için hemen şuradan böyle kesiyorum. Çorbaları için kullanıyorum. Şunları da böyle yemeklik ayırdım. Böyle bazen oluyor ki bir şey yemek yapacaksam ikisini birleştirip kullanıyorum ama çorbalık olarak ayrı ayrı şöyle benim için çok pratik oluyor. Sonra şöyle çayın yanına tatlı aldırttırdım. Tulumba tatlısını seviyorum. Çayın yanında yeriz diye. Çay suyu koyayım. Selim de arkadaşlarıyla parka gitmişti. Geldi. Böreğin yanına kola var. Annem ayran yaparız dedi ama gazı daha fazla gitmeden ondan içeriz. Şunları da dondurucuya atayım. Çay demleyeyim. Anneciğimi bekleyelim. Zaten hemencecik geliyor anne. Bittik. Bir ara burayı da düzenlemem lazım. Tereyağı da almış paketli de böyle ben paketleri ayrı ayrı bölüp şu şekilde koyuyorum tereyağını da sonra alıp kullanmak çok güzel, pratik oluyor. Ama tabii ne zamandır düzenim bayağı şaştığı için artık akışına bıraktım ne nasıl olursa. Şu arıtma da ses yapıyor, bozulacak herhalde.
Ne? Ha? Ya biliyorum işte Monopoly gelmiş. Değil mi?
Evet.
Ya ben seni biliyorum işte orada teslim edildi diyor ya.
<laughs> Git hadi git, testlerini çözdüğüne göre Monopoly oynamayı hak etmişsindir demektir.
Uhu.
<laughs>
Ama nerede?
Senin şeyin giysi dolabın üstünde oluş.
Sezgin şimdi babaannesiyle aşağı indi. Akşam yemeğimizi yedik. Böreğin hamuru böyle annem dedi ki lastik gibiydi zaten, açılmadı, belliydi böyle olacağı. Azıcık kalın olmuştu ama iç harcı güzeldi. Hepimiz yemeğimizi yedik. Sezgin her zamanki gibi yine <laughs> formundaydı bu akşam da.
Hayır, nasıl da görmemiş onu anlamadım ben ya. Of, ne güzel lan.
Ne güzel lan. Güzel mi lan?
Evet.
Hadi kardeşin yokken oynayalım azıcık.
Uy, sen biliyor musun okuyayım?
Yok, oyunun kurallarını yeniden okuyalım ben unuttum.
Bak burada yazıyor.
Tamam.
2 metre yazmış.
Hadi bakalım biz oğluşumla azıcık Sezgin gelene kadar keyif yapalım.
2 tane Monopoly oldu. Oha, bu ne lan?
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın Allah'ın izniyle görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay yap aşkım. Keyfi yerinde ya, başka türlü kameraları. <laughs> Yerim ben seni canımın içi.
Bu ne? Kaç? 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha. Yani şu paralarını çeker misin? Neresi orası?
Bostancı.
Bostancı'yı alacağım. Kaç para?
220.
Uf, paralar gidiyor ya.
<laughs> Daha sen şu evler, oteller kurulduğunda gör para gitmeyi. <laughs>
Oo, bir de otel kuracağız değil mi?
Evet.